Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizinle çevre eğitimi ve iklim değişikliği birinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümüyle beraberiz. İlk soruyla başlıyoruz. Birinci soruda arkadaşlar doğal çevre nedir demiş. Doğal çevre arkadaşlar doğada insan müdahalesi olmaksızın kendiliğinden oluşmuş orman, göl, dağ, deniz gibi yeryüzü şekillerine doğal çevre denir. İkinci soru arkadaşlar doğal çevreyi oluşturan unsurlara örnek veriniz demiş. Arkadaşlar dağlar, denizler, mağaralar, okyanuslar, peri bacaları, volkanlar, şelaleler ve daha birçok doğal unsur doğal çevreye örnektir. üç. İnsan ve doğa arasındaki etkileşimin hem olumlu hem de olumsuz yanları vardır. Olumlu etkileşime örnek olarak doğanın insanın beslenme, barınma, güvenlik gibi ihtiyaçlarını karşılamasını verebiliriz. Buna göre insanın doğa üzerindeki olumsuz etkisine birer örnek veriniz demiş. Arkadaşlar biliyorsunuz çevre kirliliği, küresel ısınma, orman alanlarının yok edilmesi bunlar hep insanın doğa üzerindeki olumsuz etkileridir. dört. Çevremizdeki canlı ve cansız varlıklar arasındaki etkileşime örnek veriniz demiş. Arkadaşlar bitkiler, canlılar yani büyümek için topraktan yani cansız bir varlıktan su ve besin maddelerini alırlar. Topraktaki mineraller bitkilerin gelişmesini sağlar. Yağmur yine cansızdır. Toprağa ve bitkilere su sağlar. Bitkiler yine canlı olarak bu suyu kökler aracılığıyla emer. Hayvanlar da suyu içer ve hayatta kalır. beş. Doğal dengenin bozulmasına neden olan faktörler nelerdir? üç tanesini yazın demiş. Arkadaşlar hızlı nüfus artışı, düzensiz kentleşme, sanayileşme, ormanların yok edilmesi bunlara örnektir. altı. Doğal çevreyi korumak için neler yapabiliriz? Arkadaşlar enerji tasarrufu yapabiliriz. Suyu dikkatli kullanabiliriz. Yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanabiliriz. Geri dönüşüme örnek önem verebiliriz. Ormanları koruyabiliriz. Plastik kullanımını azaltabiliriz. yedi. Doğal kaynak nedir? Yakın çevremizdeki doğal kaynaklara örnek verin demiş. Arkadaşlar doğada insan çabası olmadan var olan ancak insanların ekonomik kazanç veya başka amaçlarla yararlanabilecekleri maddeler veya malzemelerdir. Neler bunlar mesela arkadaşlar? Toprak, su, hava, ağaçlar, madenler, hayvanlar bunlara örnektir. sekizinci soru arkadaşlar yenilenebilir doğal kaynaklar nelerdir örnek veriniz demiş. Arkadaşlar bu kaynaklar güneş, su, rüzgar, jeotermal, biyokütle, dalga enerjisi gibi enerjilerdir. Yani bunlar doğada kendiliğinden bulunur ve sürekli olarak yenilenebilir, tükenmeyen kaynaklardır. Peki yenilenemez doğal kaynaklar nelerdir? Bunlar da biraz önceki anlattığımızın tam tersi arkadaşlar. Bunlar da tükenebilir kaynaklardır. Mesela petrol, doğalgaz, kömür ve bunun gibi fosil yakıtlar bunlara örnektir. Arkadaşlar sınavımız burada tamamlandı. Bir sonraki sınavda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.